Buyurunuz efendim.
Sevgili halkım, hanımefendiler, beyefendiler, İlham kardeşim Kahramanmaraş'a 1000 kalıcı konut sözü verdi. Tabii bununla birlikte gerek orada okuluyla, camisiyle, yurduyla ve birçok orada konseptin içinde yer alan binalarla beraber adeta bir Azerbaycan orada şehri inşa etme kararı verdiler. Şimdi bugün bu vesileyle bunun da temelini atacağız. Vahit Kirişçi Bey karşımızda. Vahit Bey, bizleri duyuyor musun? Vahit Bey, bizleri duyuyor musun?
Saygılarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Buradaki hazirun adına zatı devletlerinizi, kıymetli Cumhurbaşkanını, hanımefendileri saygıyla, hürmetle Kahramanmaraş'ımızdan selamlıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hazır mıyız? Teslim edeceğiz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet, ya Allah. Bismillah.
Bismillah.
Evet, mikser çalışsın. Pompalar geldi, evet. Temel betonunu döküyoruz. Bu birilerinin temel betonlarına benzemez ha. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir yılda biteceğini buradaki arkadaşlarımız ifade ettiler. Arz ederim.
Evet.
Azerbaycan TOKİ Başkanımız, o da bizimle beraber Sayın Cumhurbaşkanım.
Kahramanmaraş'taki kardeşlerimiz de bir yılda biteceğini söylemişler.
Aynı şekilde takvim olarak inşallah bir yılda tamamlanacak.
Azerbaycan'ın TOKİ Başkanı da orada.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir yılda biteceğini buradaki arkadaşlarımız ifade ettiler. Arz ederim. Azerbaycan TOKİ Başkanımız, o da bizimle beraber Sayın Cumhurbaşkanım, aynı şekilde takvim olarak inşallah bir yılda tamamlanacak.
Bir yılda bitireceklerini onlar da söylediler. Hayırlı olsun.
Evet, Kahramanmaraş'tan da bu sözü aldık.
Saygılarımızı arz ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e Haydar Aliyev'in 100. yıl doğumunun anı pulunu hediye ediyor.